Yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil ağaçların, mis kokulu çiçeklerin olduğu güzel bir ormanda minik kaplumbağa yaşarmış. Minik kaplumbağanın kabuğu parlak yeşilmiş, adımları yavaşmış ama kalbi kocamanmış. Her sabah erkenden uyanır, güneşin doğuşunu izler, "Günaydın güneş" dermiş. Sonra da ormandaki dostlarına "Günaydın" diye seslenirmiş. Bir sabah gökyüzü masmaviymiş. Minik kaplumbağa kafasını kaldırmış, bir şeyin parladığını görmüş. Upuzakta kırmızı bir balon gökyüzünde süzülüyormuş. "Vay, ne güzel bir balon! Uçuyor mu, dans mı ediyor acaba?" demiş minik kaplumbağa heyecanla. Balon rüzgarla sallanmış, dönmüş, dönmüş, sonra bir ağacın arkasına kaybolmuş. Minik kaplumbağa hemen yürümeye başlamış. Ama o çok yavaş yürüyormuş. Çünkü kaplumbağalar hep yavaş yürür, değil mi çocuklar? <laughs> "Yavaş ama merakla," demiş gülümseyerek. Yolda sarı civcivle karşılaşmış. Civciv, "Cik cik, günaydın kaplumbağa, nereye gidiyorsun böyle?" demiş. Minik kaplumbağa, "Bir kırmızı balon gördüm, onu bulmak istiyorum," demiş. Civciv heyecanla kanatlarını çırpmış. "Ben de seninle geleyim mi? Cik cik." "Tabii gel," demiş kaplumbağa. İkisi birlikte yürümeye başlamışlar. Az gitmişler, uz gitmişler, yolda bir dereye gelmişler. Su pırıl pırıl akıyormuş. Derenin üstünde bir mavi kurbağa oturuyormuş. "Vrak, nereye gidiyorsunuz bakalım?" demiş kurbağa. "Bir kırmızı balon gördük, onu arıyoruz," demiş minik kaplumbağa. Kurbağa suya bakmış. "Vrak, az önce buradan geçti. Rüzgar onu ormandan aşağıya doğru uçurdu." "Teşekkür ederiz kurbağa," demiş civciv ve kaplumbağa. Sonra dereyi yavaşça geçmişler. Civciv zıplamış, kaplumbağa yürümüş. Su şıpır şıpır ses çıkarmış. Biraz ileride mavi tavşan zıplıyormuş. "Mavi tavşan, balonumu gördün mü?" demiş kaplumbağa. Tavşan zıplamış. "Zıp, evet, şu büyük ağacın tepesinde takılı kaldı." Minik kaplumbağa yukarı bakmış ama ağacın tepesi çok yüksekmiş. "Oraya nasıl çıkacağım ben?" diye düşünmüş. Civciv kanat çırpmış. "Ben uçarım, getiririm ama balon dalda sıkışmış." Civciv çekmiş, çekmiş, olmamış. Kaplumbağa biraz üzülmüş. Tam o sırada hafif bir rüzgar esmiş. Rüzgar vuh diye esmiş ve balon hafifçe kıpırdanmış. Sonra pırrrr diye dalından kurtulup yere inmiş. Kaplumbağa sevinçle "Balonum geri geldi" diye bağırmış. Civciv zıplamış, tavşan sevinçle kulaklarını sallamış. Hepsi birlikte balonun etrafında dans etmişler. Ama sonra balon tekrar rüzgarla havalanmış. Uçmuş da uçmuş, gökyüzünde süzülmüş. Kaplumbağa bir an durmuş.
Derin bir nefes almış. "Biliyor musun Civciv? Belki balon benim değil. Belki o gökyüzüne ait," demiş gülümseyerek. Civciv başını sallamış. "Evet, ama onu bulduğumuz için çok eğlendik," demiş. Kaplumbağa kıkırdamış. <laughs> "Evet, asıl güzel olan birlikte aramaktı." O günden sonra minik kaplumbağa her sabah gökyüzüne bakmış. Bazen kırmızı bir balon görür gibi olurmuş, bazen de sadece bulutlar. Ama hep mutluymuş. Çünkü dostları yanında kalbi sevgi doluymuş. Ve ormandaki herkes biliyormuş ki minik kaplumbağa sabırlı, meraklı ve kocaman kalpli bir dostmuş.